İyi ki doğdun, masal. iki ki doğdun, masal. iki ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi, masalın doğum, doğum günü oğlum ne yaptın? Oğlum bu masalın doğum günü Beren çakmaya getir. Oğlum sen ne yaptın? Masalı üfleyecek. Masalın doğum günü şaşkın. Benim Hayır Masal'ın doğum günü. Neni. Masal senin doğum günün değil mi? Benim. Kaç Neni. yaşına girdin Masal? Dört. Aferin sana. Güzel yaşların olsun. Demir bak ya Demir'ciğim Masal üfleyecek. Dur bekle bir dakika yakayım ilk önce. Demir ne yapıyorsun? Bak ya şaşkın çocuğa bak ya. Demir Demir masalın ama demircim bir dakika bekle. Masal bir üflesin anneciğim tamam mı? Ama, masal bir üflesin. Bak ya. Oğlum masalın doğum sen günü. Bekleme ben yani. Masal masalın doğum günü oğlum bir dakika bekle kız üflesin bir dakika bekle. Bak yüzün yanacak dur. Üfle üflesin. masal üfle. Bak. <laughs> Alkışlıyoruz. Bir Doğru, daha mı yapalım? Dur. Tamam bir daha yaptık hadi. Anne, tamam bir daha yaptım hadi oh. üfle. Bak ya. ya masalın ya, doğum günü. Ya, bak aa. masalın doğum gününde demir üflüyor ya. Bak Anne, ya. Bir kere de masal üflesin. Bir kere de masal üflesin tamam yakalım şimdi masalda. Demir. <laughs> dur, dur <abim>. demir, <laughs> demir. Ya demir ne yapıyorsun Anne, bir ya? Kere de siz? Anneciğim bana baksana ne yapıyorsun anneciğim ben Ama bir pasta. şey söyleyeceğim. Tamam senin pastan da gelecek ama bu masalın pastası şimdi. Hayır. Masalın doğum gününü kutluyoruz. Tamam mı? O yüzden ay dilini değdiriyor. Bak. Hayır hayır ne yapıyorsun? ısırdı inanmıyorum. Üfle masal. <laughs> Bak ya. Anne, bir Anneciğimizin var mı ki şaşkın Be çocuk. Be Demir, Demir Ne yapıyorsun ya. annem? Bir dakika bekle tamam. Tamam bu son. Bak ya daha yakar yakmaz üflüyor ya. Anne bir kere Allah'ım ya. Izlesin. Tamam şimdi masal üfleyecek artık tamam mı Demir? Demir hayır oturur musun? Otur anneciğim. Masalda sıra. Bak ağzında pasta akıyor. Git pastanı sil sen. Yürü. Sen <laughs> ağzında pasta. Bak azıyor, ya daha sürüyorum. yakmadık. <laughs> Daha hips, yakmadan bunlar. Koş hips. ağzını yıka da gel. sen. Koş koş. Koş. Hadi. Koş koş. Ne koş. koş yıka. Bak ya. Niye <laughs> koş yıka? Buralar pasta. Bak hips. ya. Masa. Tamam git. bir tanesini ya. Aman, hızlı masal. Aman Aferin ben sana. Ben masal iki, üfledi. Iki, <laughs> Artık masal üfledi ben. pastasını. Bir ben. Tamam birisini sen birisini masal üflesin. 1 2 3. Aferin size. Bravo. Alkışla öğrencim. Sonunda. Sonunda. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Sonunda hey. masal üfledi pastasını. Biz bay bay. Evet bay bay.